Merhaba arkadaşlar. Muhasebe mesleğiyle uğraşanlar gelen fatura listesini pratik şekilde nasıl kullanılabilir kısaca tarif edeceğim. Burada özellikle kullanacağımız indis ve kaçıncı formülü ile basit şekilde uygulanan makro kaydet ile işlemi nasıl pratik hale getireceğimizi kısaca izah edeceğim. Öncelikle bize gelen faturalarda bazen uygun olmasa da uygunluktan kastımız yani tarih, fatura numarası, firma ünvanı, vergi numarası ve özellikle sisteme yüklerken bize gerekli olan matrah ve KDV ayrımının düzgün yapılmış olması gerekiyor. Ancak bazen bazı müşterilere izah etmediğimiz için böyle garip bir şekilde liste gelebiliyor. Mecburen bunu tasfiye edip kullanılabilir veri haline getirmemiz gerekiyor. Şimdi özellikle ufak tefek rakamlar olduğunda içinde KDV vesaire ayrı değilse bunu mecburen fatura üzerinden tek tek giriş yapmak gerekiyor. Bu da oldukça zaman alıyor. Ancak bu fatura üzerinde genelde mesela kitap satışı yapan bir firmada %8 ve %18 çok azdır. %18 kargo olan fatura da vardır. Ama ekseri %0 olarak fatura edilir. O yüzden faturaları tek tek muhasebe programına işlemek zaman alacağı için eğer şablon müsaitse faturayı da baz alarak bunu pratik şekilde veri işlenebilir hale getirebiliriz. Nasıl mı derseniz şu şekilde. Öncelikle işlem yapmamız için şöyle bize bir sıra numarası, anahtar numarası lazım. İlk gelen verinin başına sütun açarak şu şekilde yaptığımız zaman aşağı doğru bilginin olduğu son satıra kadar işlem yapar. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra şu kısmı kopyalayarak üst satırı, çünkü onu baz alarak işlem yapacağımız için şu şekilde burada hazır, şurada boş bir sayfaya örnek olsun diye yapayım. Bir satır boş bırakarak sütunu satıra çevir şeklinde kopyaladığımız zaman bu şekilde faturanın içinde geçen bilgileri görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Şu ilk satırdaki B1 hücresi bizim referans noktamız olacak. Ona göre gönderilen faturalar sayfasındaki bilgileri buraya sırayla getirerek üzerinde işlem yapacağız. Öncelikle şuraya bir dediğimiz zaman daha önce formülü yazdığım için burada görebiliyoruz. Şu formülü silmiş olalım. Şimdi burada kullanacağımız formül indis ve kaçıncı formülü. Bu indis ve kaçıncı formülü aspirin gibi bir formül. Birçok işlemde, birçok eşleştirmede pratik şekilde kullanabileceğimiz bir formül. Mantığını anladığınız takdirde birçok işlemimizde kullanırsınız. Yani düşey ara tarzı formülü kullanmaya gerek olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada bizim anahtarımız 1 olduğu için buradaki anahtar 1, yerini ilk başladığı yerden bizim fatura numarası B sütunumuzda. Şimdi onu O veriyi kısma nasıl getireceğiz? Kullanacağımız formül tabii Excel'de eşittir ile formül başlamış oluyor. Burada eğer diyeceğiz. Anahtar kelimemiz, noktamız, hücremiz bu. B iki nokta, buna ne deniyor? Denden denilir herhalde. İki tane denden. Noktalı virgül tekrar denden. Bundan sonra formülü yazmaya başlıyoruz. Formülümüz indis formülü. İndis yazdıktan sonra hangi sayfadan hangi veriyi getireceksek o sütunu seçiyoruz. Bize fatura numarasını getireceğimiz için B sütununu komple seçiyoruz. Tekrar noktalı virgül diyoruz ve ikinci ayağı olarak kaçıncı fonksiyonunu yazıyoruz. Burada da parantez açıyor tekrar. İşte burada dikkat edeceğimiz şey şurada eşittir dediğimiz hücre neyse onu buraya yazıyoruz. B1 hücresi. Tekrar noktalı virgül diyoruz ve bu sefer de şu anahtarın hangi sütundaysa o sütunu komple seçiyoruz. Ve tekrar noktalı virgül dediğimiz zaman 3 tane seçenek çıkıyor ki bize burada lazım olan tam eşleşme. Yani birin karşısındaki hücre neyse oradaki veri gelsin şeklinde. Tamam diyoruz. Formülümüz bitmiş oldu. İster parantezi kapatıyoruz, istersek Enter'a bastığımız zaman Excel kendi formülü tamamlamış oluyor. Evet dediğimiz zaman formül tamamlamış oluyor. Gördüğünüz gibi şu birinci hücreye göre karşısındaki veriyi istediğimiz yere getirmiş oluyor. Bize ne lazım? Alıcının vergi numarası, alıcının ünvanı, düzenleme tarihi, senaryo, tip vesaire. Yani faturanın bilgileri neyse aynı şekilde aynı formülü kopyalarak aşağı yaparız. Burada yapmamız gereken tek şey hangi hücrede ise D, E, F, G, H vesaire o şu kısımdaki şuradaki hücrenin numarasını değişmek. Diğer bütün kısımlar aynı kalıyor. Bu şekilde yaptığımız zaman bilgiler bu şekilde gelmiş oluyor. KDV oran ve matrahları belli olmuş olsa bu sıkıntı yoktu. Eğer faturanın üzerinde mesela %18, %8 matrah var ya, o kısım eğer faturanın üzerinde varsa işimiz bir nebze daha kolay oluyor. Sadece o matrahı yazarak varsa onu yazdığımız zaman şu formülü kendimiz hesaplatabiliyoruz. Burada küsurat kafa karıştırmasın diye yuvarlak formülünü kullanıyoruz. D8 çarpı %18 yuvarla dediğimiz zaman 2 dersek 2 hücreden sonrasını otomatikman siliyor. Eğer 5 ve üzerindeyse yukarı yuvarlıyor. 5'in altındaysa olduğu gibi bırakmış oluyor. Yani alta yuvarlamış oluyor. Bu şekilde de aynı şekilde %8'de de aynı şekilde formül oluşturuyoruz. Bu şekilde KDV ayrımını yapmış oluyoruz. Şimdi burada ikinci öncelikli nokta şu matrah ve KDV. Matrah ve KDV varsa şurada gördüğünüz gibi 18 KDV matrah, KDV matrah kısmını formülle o hücreyi göstererek gelmesini sağlıyoruz. Şimdi %18, %8'ler belli oldu. Bu durumda genel toplam da belli olduğu için faturanın şunların toplamını bundan çıkarttığımız zaman formülle ne oluyor? %0'lık tutarda kullanabileceğimiz %0'lık tutarda ortaya çıkmış oluyor. Bunu da şu şekilde formül edebiliriz. Formül D9, yani şu genel toplam eksi D8, yani şuradaki D8, şu, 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 bunların toplamını şuradan çıkarttığımız zaman %0'lık tutar matrah belli olmuş oluyor. Diğerleri zaten bu şekilde hazır hale geliyor. Dolayısıyla biz veri işlenebilir hale getirmiş oluyoruz faturamızı. Tek tek bilgisayara girmek oldukça zaman alır. Ancak bunu bu şekilde listeyi düzenlersek işlemimiz daha pratik şekilde olacaktır. Bunun esprisi her faturada KDV oranı belli olmaz. Olsa dahi bunu tek tek elle bilgisayara girmektense bu kısımda veri haline getirirsek zaten birçok muhasebe programında oluşturulmuş şablonu anında bilgisayara yükleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla faturaları tek tek işlemek zorunda kalmıyorsunuz. Şimdi işlemimizi yaptık ve bu hale getirdik. Şimdi burada da basit bir makro ile bunu bu şekilde gördüğünüz gibi sıralı veri halinde alt alta kopyalamasını sağlayacağız. Çünkü her fatura bir nevi elden geçmiş olacak. Şimdi bu işlemi yapmak için makro kaydet kullanacağız. Oldukça basit bir işlem. Şuradaki bilgiyi silelim. Şurada işlemi tekrar sıfırdan yaptığımızı farz edelim. Ne lazım bize? Şuradaki verileri alacağız. Kopyaladık bunu. Şöyle şablon olsun diye getiriyoruz. Özel yapıştırdan şu kısmı oluşturmuş oluyoruz. Yani şu kısmı şu şekilde düşünmüş olabilir. Şu hale gelmiş oluyor. Şimdi burada yapmamız gereken geliştirici sekmesine gelip makro kaydet diyoruz. Otomatikman makro numarası veriyor. İster bunu farklı bir isim verip Türkçe karakter olmamak kaydıyla, istersek olduğu gibi bırakabiliyoruz. Tamam dediğimiz zaman makro kaydımız başlamış oluyor. Burada yapmamız gereken bize lazım olan şu satırı sağda kopyala diyoruz. Yapışacağımız yere geliyoruz. Tabii yapıştırmıyoruz. Burada öncelikle yapmamız gereken burada göreli başvurulan kullan sekmesini aktif hale getiriyoruz. Ondan sonra hücrenin sütun ve satır numarasını gösteren kısma gelerek A diyoruz. 999 bir rakam yazarak Enter'a bastığımız zaman kursörümüz o satırın o hücresine gitmiş oluyor. Bu durumda kontrol tuşuna basıp da yukarı yön tuşuna bastığımız zaman kursör en üste gelmiş oluyor. Tekrar yön tuşuyla bir alt satıra iniyoruz. Sağa tıklayıp değer olarak yapıştır dediğimiz zaman oradaki kopyaladığımız hücre buraya gelmiş oluyor. Tekrar A2 hücresine geliyoruz. Yani verinin olduğu yere. Ondan sonra yön tuşuyla bir alt satıra iniyoruz. Ondan sonra yapmamız gereken göreli başvuruları kullan sekmesini iptal ediyoruz. Ondan sonra tekrar işlem yaptığımız yere geliyoruz. ESC tuşuna bastığımız zaman şu yanar döner şey ortadan kalkmış oluyor. Şimdi burada elle girdiğimiz ne vardı? %18 ve %8'in matrah kısımları var. Onun üzerine geliyoruz. Delete'ye basıyoruz. %8'e gelip delete'ye basıyoruz. Yalnız şurada formül olduğu için bu kısımları ellemiyoruz. Ondan sonra tekrar şu kısma, yani %18 matrah kısmına gelip kursörü tıklıyoruz. Burada durmuş olacak. Ondan sonra makro kaydını Durdur diyoruz ve makromuz tamamlanmış oluyor. Şimdi şuradaki referansımız 1, 2, 3, 4 diye artması lazım ki şu veriler otomatik buraya gelmesi lazım. Formül oluyor. Mesela şu 2 olduğu zaman bir alt satır, 3 olduğu zaman bir alt satır fatura bilgileri geliyor. Dolayısıyla buraya da işlenmiş oluyor. Eğer tabii %8 ve 18'de matrahında işlem varsa oraya manuel olarak yazmamız gerekiyor. Buraya kadar anlaşıldıysa bundan sonrası da gayet kolay. Yapılan normalde kök işlem bu. Yani normalde işlem bu şekilde yeterli oluyor. Yalnız bunu biraz daha pratik hale getirmemiz lazım. Ne yönden? Şimdi makroyu çalıştırmak için ya kısa yol tuşu atmamız gerekiyor ya buton oluşturup bu şekilde o makroyu atamamız gerekiyor ki butonu basarak işlemi yapması için. Bunlar hep zaman kaybı. Bunu niye elle arttıralım? Olayı var yine, mantığı var. Bunun normalde makro artır formülü vardır bu şekilde. Yani hücrenin numarasını yazdığımız zaman her çalıştırdığında bir artabilir. Ama bunun daha pratik yolu da olabilir. Ne olur? Şu şekilde de yapabiliriz. Şuraya atama yaparsak önce makromuzu atayalım. Burada neydi? Kullandığımız makro. Burada makro 2'yi kullanmışız. Burada makro 2'yi atıyoruz. Aynı şekilde şu sayının da artmasını sağlayabiliriz. Nasıl? Şu şekilde. Üzerine gelip tıkladığımız zaman denetim biçimlendir seçeneği gelir. Burada artış değeri 1. En küçük değer zaten 1'den başlayıp elle yazarsak en büyük değere doğru artır. Hücreye bağla dediğimiz zaman şu kısma gelip şunu tıkladığımız zaman buradaki değeri arttırmış oluruz. Nasıl mı? Şu şekilde bu hale getirdikten sonra dikkat ederseniz şu yukarı doğru tıkladığımız zaman her tıkladığımızda şuradaki değer bir yukarı çıkar. Yalnız bu bizim için eğer şu kısımlarda elle bilgi gireceksek çok da pratik olmaz. Her seferinde mouse'u kullanmak, hem klavye hem mouse kullanmak. Şurada veri diyelim 16 kargo ücreti olduğunu düşünün. Buraya geldik. Ondan sonra mouse'u tut. Tekrar yön tuşunu çalıştır. Öbür fatura gelsin. Pratik olmaz ama şu kısımları kullanmayacaksak elbette pratik olabilir. Bunun kolayı da nasıl? Şunu arttırmak için şöyle basit bir makromuz var. Şu şekilde. Çok basit bir şey. Şu hangi hücredeki değerin sayısı 1 artacaksa şurada artış adeti zaten 1 diyorsak 1, 2 diyorsak 2 artırır. Şurada o hücreye yazıyoruz. Ondan sonra zaten işlem yaptığımız makromuz vardı. Kaydet ile yaptığımız. Şimdi bunu da yine basit bir makro ile daha işler hale getiririz. Mesela şu kısma biz diyelim 16.45 yazdık kargoyu. Eğer %8'de bir rakam varsa onu da yazdık diyelim.
Gördüğünüz gibi Enter'a bastığımız zaman otomatikman kaydediyor. Bunu nasıl yaparız? Bunu da şu şekilde yaparız. Şu sayfanın kod gelip kod görüntüle dediğimiz zaman şu kısım geldi. Şurada basit iki satırlık bir formül var. Yani hücre hareket ettiği zaman, işlem yapıldığı zaman şu makrolar tetiklesin. Neydi bizim kayıt makromuz? Makro 2. Hücrenin değerini artıran da artır diye iki tane makromuz vardı. O makroları buraya yazdığımız zaman her o hücreye geldiğimiz zaman mesela G demişiz buna. Biz ne yapalım? G değil de mesela H diye değiştirelim. H7 ve H8 hücresine arasındaki bir hücrede hareket olduğu zaman şu iki makro çalışsın demek. Şu makronun ismi. Evet arkadaşlar, şimdi bu bizim için daha pratik olacak. Diyelim 16.45 yazdık. %8'de de işlemimiz yok. Enter'a bastık. Yani normalde şu durumda işlem yaptığımız zaman makro kaydeti çalıştır ve butona tıklayıp da onu kullandığımız zaman işlem şu sayfaya aktarılmış olacak. Ama bu durumda da ilave makroyu gösterdik. H hücresine geldiği zaman tekrar Enter'a bastığımız zaman otomatikman şu satır kopyalanıp şu altına işlenecek. Ondan sonra şuradaki matrah ve şuradaki matrahlar da otomatikman silinecek. Hücre buraya gelecek. Yani tekrar faturaya bakarak ikinci faturadaki bilgiyi yazacaksak yazıyoruz. Farz et bilgi olmasa bile enter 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 dediğimiz zaman tekrar kursör buraya geliyor ve buradaki hücre, buradaki satır e-arşiv kısmına aktarılmış oluyor. Bu da bizi tek tek faturaları işlemekten çok daha şekilde işlemi tamamlamamıza sağlamış olacak. Çünkü şu andaki bütün muhasebe programlarında bu şekilde Excel olarak hazırlanan verileri sisteme aktarma imkanı var. Genelde burada eğer bilen bilir zaten de bilmeyen için izah edelim. Şu işlem bittikten sonra diyelim şu kısmı muhasebe programına aktaracağımız zaman kopyalayıp kopyasını oluşturalım. Bunlarla kaydet derken farklı kaydet diyerek masaüstünü gösterdiğimizde şu kısımda şu anda muhasebe programı %90'ı Excel 97 2003 çalışma kitapçığı şeklinde olursa programa aktarabiliyorsunuz. Onun haricinde aktaramıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda burada özellikle indis formülü çok işimize yarayacak bir formül. Burada gördüğünüz gibi farklı amaçla da kullanabileceğiniz makro kaydet ve tetikleme makrosu ve artıran, sayı arttıran makro görmüş olduk. Destekleriniz için abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.